Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün animasyonu nasıl yapıyorum videosunun ikincisini çekeceğim. Daha doğrusu karakter tasarımı nasıl yapıyorum videosunu çekeceğim. Çok istemiştiniz. Hangi programları kullanıyorum, neleri yapıyorum diye. Animasyon yaparken ben 3 program kullanıyorum. Yani benim bildiğim, benim kolayıma gelen programlar bunlar. Tabii sizin önerdikleriniz de vardı. Onlara da baktım. Onlarla pek iyi yapamadığım için kendim, yani kendi bildiğimi yapıyorum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Kullandığım 3 programın ismi Paint Tool, Adobe After Effects ve Camtasia Studio. Şimdi Paint Tool'la karakteri çiziyorum. Adobe After Effects'te hareketlendiriyorum, animasyonu gerçekleştiriyorum. Camtasia Studio ile ise sesleri birleştiriyorum. Yani ses, dublaj vesaire, şarkı marka ekliyorum. Bugün de sizlere karakter tasarımını anlatacağım. Paint Tool nasıl kullanılır onu anlatacağım yani. Artık istediğiniz animasyonda kendi yüzünüzü ya da sevdiğiniz bir oyuncu veya sevdiğiniz bir çizgi roman karakterini kendi yapmış olduğunuz animasyon içine ekleyebilirsiniz. Atıyorum Nasıl Sona Ermeliydi kanalı var. Hışe miydi, Hıse miydi, her nasıl okunuyorsa artık. Onların yaptığı tarz biraz. Tek fark bizim animasyonumuz kalitesi biraz daha düşük. Onlar daha fazla detay koyarken bir de daha farklı programlarla yaparken ben bu şekilde yapıyorum. Hatta Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı'nın nasıl bitmeliydi diye yapmıştım. Onu da işte karttan izleyebilirsiniz. O zaman fazla uzatmadan karaktere geçelim. Atıyorum bir ünlüyü kendi animasyonunuza eklemek istiyorsunuz. Mesela Ahmet Kural. Mesela şöyle bir resmini alalım Ahmet Kural'ın. Bunu direkt kaydırarak Paint Tool'a atabiliriz. Şu böyle gözükmesi olmuyor mu ya? Şimdi burada ne var? New Line Work Layer var. Ona tıklıyoruz. Yani üstüne bir kağıt açtık gibi düşünün. Kurve var. Kurvede siyah çizgiyle yani etrafından direkt oluşturacağımız karakterin üstünden geçiyoruz. Her detayını dikkatlice yapıyoruz. Yapamadık lan. Buna olabildiğince özen gösterebilirsiniz. Bu şekilde kendi resminizin üstünden de geçebilirsiniz. Yani illa bu olacak diye bir şey yok. Ağzı çizerken sadece kadın karakterlere dudak ekliyorum ben. Çünkü erkeklerde bir absürt duruyor gibime geliyor. Yani böyle olması bence çok daha iyi.
Oğlum bu adam bayağı Tony Stark ya. Evet, Ahmet Kural'ın animasyon yüzünü çizdik. Şimdi bunu kaydetmek için Save As diyoruz. Burası çok önemli. Kesinlikle burayı PNG yapmalıyız arkadaşlar. Yoksa üstüne boya ekleyemeyiz. Ahmet Kural diye kaydedelim bunu. Bunu da üstündeki değil altındakini seçeceğiz. Saydam yapıyor. Onun üstüne tıklayıp resmi doldurmak vesaire vesaire. Ok diyoruz. Bunu kapatabiliriz artık. Hayır deyip çıkabiliriz. Şimdi yapmış olduğumuz animasyonu, yani daha doğrusu karakterin yüzünü tekrar sürükleyerek veya normal açarak Paint Tool'a getiriyoruz. Şimdi burada yeniden bir kağıt açmaya gerek yok. Burada direkt Magic Wand var. Magic Wand. Ona tıklıyoruz. Nereye boyayacaksak oraya tıklayacağız şimdi. Mesela yüzü burada kalan beyaz yerleri yakınlaştırarak dolduruyoruz. Ve ten rengini oluşturmaya çalışıyoruz. Turuncu da bir yerde olur genel. Turuncu vesaire. Evet. Şu an yüzünü boyadık arkadaşlar. Aynı şekilde saçı Allah belanı kaldırsın. Ha bakın mesela onu da göstereyim. Şimdi buralara dokunurken birden buraya dokundunuz ve hepsini seçti. Böyle yaparsanız bütün hepsini boyar. Bu yüzden mesela yaptınız, atıyorum yaptınız bunu, boyadınız böyle. Hemen panik kapılmayın veya buraya böyle tıklayıp bunu bırakmayın. Burada edit var, undo var. Geri yani geri alıyor. İki kere tıklayın, düzelir. Aynı şekilde burası gene her tarafı seçili olmuş olacak. Bir kez daha tıkladınız mı sadece eski seçtiğiniz yerler kalıyor. Tekrar doldurma işlemini alalım. Bunu da işte kahverengi, siyah tonları arası bir şey. Ya, bu ne böyle, hiç olmadı. Şöyle sinirli bir Ahmet Kuralımız oldu şu an. Müke, müke, müke. Harika. O şuna bakın ya, harika oldu gerçekten. Aynı şekilde gözün içiniydi, dışınıydı. Şimdi normalde animasyonda, yani animasyon yaparken bendeki işte mesela yaptığım bazı animasyonlarda hayalet sürücü, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Gözü sağa sola gidiyor veya kaşı yukarı aşağı oynuyor. Bunu şu şekilde sağlıyorum. Konuşamadım. Kaşını ve gözlerini ayrı çiziyorum. Yani mesela şöyle göstereyim hemen. Ama dur, önce şuraya bir boyayayım. Burada gene aynı şekilde save as diyoruz. Ve yaptığımız dosyanın üstüne kaydediyoruz.
Evet diyoruz. Gene ok diyoruz. Yüz animasyonumuz oluştu. <laughs> Şimdi az önce dediğim şey şuydu. Atıyorum yüzü çizdik. Yani sadece şu şekil bir çizim yapıyoruz. Bu gösterme amaçlı hızlı hızlı çizdiğim için böyle gösteriyorum. Bu şekilde bir çizim yapıyoruz. Ne kaş ne de göz çizimi yapıyoruz. Bunları sonradan ekleyeceğiz. Ayrı ayrı çizmek için tekrar üstüne bir kağıt oluşturuyoruz. New Line Work Layer oluşturuyoruz. <laughs> Kalemli olanı tıklayın, yani diğerine tıklamayın. Yoksa işlem yapamazsınız. Kuruya alıp sonra sadece bir kaş çiziyor. Bunu bu şekilde sağ taraftakini sağdaki şekle. İşte gözle sadece bir kere çizmeniz yeterli. Onu Adobe After Effects'te iki çoğaltıp yapabilirsiniz. Aynı şekilde kaşı da öyle yapabilirsiniz. Peki vücut nasıl yapılacak? Vücutu da gene aynı şekilde resminizi çekersiniz vesaire. Ya da tek başına kendiniz yaparsınız. Şöyle bir bakın, has bir normal bir şey göstereyim. Mesela şu an burada new diyoruz. Yani yeni bir dosya yapacağız şimdi. Burada ismini atıyorum beden yapalım. Çözünürlüğünü de 1080p yapalım. Ok diyoruz. Yeni bir kağıt açıldı. Gene aynı şekilde kalemi tıklıyoruz. Animasyonda sadece kafayı şu şekilde düz bir şekilde yapalım. Şimdi kendi kendinize yapmaya çalışırsanız işte bedende biraz böyle sıkıntı oluyor. Tabii bunun böyle daha iyi böyle profesyoneller olursa zaten hop hop çizer. Ama benim açımdan ben böyle çizemiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Atıyorum. Gene aynı şekilde open diyoruz. Open. Atıyorum şöyle bir resmim var. Böyle bir resmim yok. <laughs> Bu ne oğlum? Şunu açalım mesela. Böyle bir resmim varmış. Bir sıfırda çektiğim. Gene aynı şekilde hop yapıyoruz. Tabii bakın mesela bu resim 720p. Buna gelen kalem biraz büyük oldu. Yani kalın oldu. Burada bakın kalemin inceliğini ayarlayabilirsiniz. Ama bunda şöyle bir sıkıntı var. Mesela 6 yaptınız. O çok güzel falan tamam ama bunu boyadığınızda bu siyah çizgiler kayboluyor. Yani tekrar boyama yaptığınızda bu siyah çizgiler kayboluyor. Bu yüzden resmi büyütmemiz lazım bizim. Atıyorum bunu kapatalım. Resmi normal bir şekilde düzenleyeceğiz. CTRL A, CTRL C, kopyala. Küçült resmi, aç, CTRL V, yapıştır. Bu şekilde yapıştırıp resmi bir kat büyüteceğiz. Hop CTRL V ve büyüt. Bunu bu şekilde kaydediyoruz. Bu hem yapacağınız animasyonun HD görünmesini, yani daha detaylı çizim yapabilmenizi sağlıyor. Hem de kötü durmuyor. Az önce kalın gelen 9 şimdi daha düzgün bir şekilde geliyor. Bunu da aynı şekilde böyle çiziyoruz. İlk önce beden, sonra kollar çizilecek. Nedeni de şu. Animasyon esnasında kolları hareket ettirebilmek için. Ya atıyorum mesela bütün resmi çizdiniz ama o resmi hareket ettirirken zorlanacaksınız. Ama ayrı ayrı çizerseniz, işte kolu ayrı çizersiniz, kafayı ayrı çizersiniz, bedeni ayrı çizerseniz Adobe After Effects'te hepsini birleştirdiğiniz zaman hepsini hareket ettirmek çok daha kolay olacaktır. Öbür türlü yaparsanız, yani bütün resmini tek bir seferde çizerseniz bu sefer kafada yamulma veya kolda yamulma, bedende yamulma gibi şeyler olacak animasyonda. O yüzden hepsini tek tek çizmek çok daha mantıklı ve çok daha güzel ve pratik. Kafayı çizerken de kafayı ayrı çizdiğimiz için burayı böyle yapıyoruz. Zaten üstüne kafa gelecek. Buradaki şey bile gözükmeyecek. Şimdi bu çizdiğimiz kağıdın üstünde kendi kağıdımız, yani resmin üstüne çizdiğimiz resim var. Altında da orijinal resim var. Bunu buradaki gözle kapatıp bunun nasıl olduğunu görebiliyoruz. Beden bu şekilde kalacak. Üstüne bir daha kol çizeceğiz vesaire vesaire yapacağız. Şimdi bunu da bir boyayalım. Beden diye kaydediyoruz. Gene aynı şekilde hop, tamam. Hayır. Evet, bedeni alıp atıyoruz buraya. Tekrar aynı şekilde doldurma işlemi yapıyoruz. Şimdi size burada göstereceğim şey kıyafetin parlamasını veya işte kırışıklanmasını. İşte atıyorum parlayan bir ceket yapmak istiyorsunuz kendinize animasyon içinde. İlk önce seçtiğimiz yerleri siyahla dolduruyoruz. Ve hemen kapatmadan Airbrush var. Bunu alıyoruz. Burada 8. Burayı yükseltebiliriz. 50, 130 az geliyor. 350 mesela. Bu biraz fazla oluyor mesela. Ne kadar? 250 aldık. Buraya beyaz veya griye yakın bir şey alıp hop geçirdiğimiz zaman burada bir parlama oluşuyor. Ama çok fazla oldu derseniz bunu gene bir undo yapalım. Biraz daha karanlığa getirelim. Hop. İşte hop hop. Karanlık bir yapmak istiyorsunuz. Rengi simsiyah yapalım. Bunu da biraz düşürelim. 120 yapalım. Atıyorum bu kolunun altının tarafı. Buralarda böyle siyah yaptık mı? Sanki oraya gölge düşüyormuş gibi bir hava veriyor. Tekrar selection'a, yani seçim işlemine tıklayıp boş bir yere tıkladığımızda boyadığımız yerler resme yapışıyor şu an. Aynı şekilde beyaz yeri de boyayalım. Beyaz gömleğimizi de yine parlatma şekliyle boyayalım. Griye yakın bir renk alıyoruz. Üstünü boyuyoruz. Bu sefer beyaza getiriyoruz. Yine airbrush'ı alıp buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Yani 120, 200 vesaire, 350 falan. Burada işte gene bir parlatma işlemi yapıyoruz. Parlamadı mı? Biraz daha böyle şey mi yapsak? Aa, ne boksa işte. Parladığı kadar parlamadığı kadar. Gene aynı şekilde ten rengini böyle böyle de yapabiliriz. Ya da şöyle de yapabiliriz. Mesela bakın bunu da göstereyim. Şimdi az önce Ahmet Kural'ın yüzünü boyamıştık değil mi? Bunu alıp buraya atalım. Şimdi iki resim yan yana. Beden burada, Ahmet Kural'ın yüzü burada. Aşağıda gördüğünüz gibi. Şimdi burada Color Picker var. Buna tıklıyoruz. Ahmet Kural'ın yüzündeki ten renginin rengini seçiyoruz. Evet. Şimdi diğer resme geliyoruz. Bu kaybolmayacak zaten. Brush diyoruz. Ve yine aldığımız ten rengini buraya yapıştırıyoruz. Bedenimizde oluştu. Bunu aynı şekilde gene save'liyoruz. Ve diğer yerleri de aynı şekilde çiziyoruz. Kolu da, bacağı da. Şimdi bunları birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi de After Effects programını açıp karakterin kafasını ve bedenini birleştireceğiz.
Yine aynı şekilde sürüklemeyle ya da buraya iki kere tıklayarak dosyamızı seçebiliriz. Evet, bedeni attık. Ahmet Kural'ın kafasını da atalım. Ve sürükleyerek yerine yerleştirelim. S tuşuna basıp buradan boyutunu ayarlayabiliriz. Evet, benim bedenimin kafası Ahmet Kural oldu. <laughs> Buradan da animasyonu sağ sol ayarlayarak yapabiliriz. Tabi bu başka videonun konusu. Tabi isterseniz devamını da. Bugünlük bu kadar olsun. Paint Tool karakter tasarımını nasıl yaptığımı elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız yerlerde yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Instagram adreslerimizi de takip etmek isterseniz açıklamadaki linklere tıklayabilirsiniz. Ve daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Ve Adobe After Effects'le nasıl animasyon yaptığımı görmek istiyorsanız onun da bir videosunu çekerim. Öyle. Farklı çizim programlarıyla yapanlar var. Benim alıştığım bu ve benim daha kolayıma geliyor ve bence çok daha kolay bir program. Yapması cidden çok kolay. Tabii alışan için. Ve hayalet sürücü sürekli 5. bölüm gelecek mi vesaire gibi sorular geliyor. Arkadaşlar elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ki animasyon yapmak cidden çok zor bir iş ve zaman gerektiren bir iş. Normalde zamandan bol ne var diyorsunuz ama uğraşamıyorum ya, öyle söyleyeyim. Ama geliyor, gelecek. Hatta yanında başka animasyon da gelecek. Böyle yapan bir animasyon gelecek. 22 dakikalık. 2,5-3 dakikası falan bitti. Ama kanala video attığım için pek fazla uğraşamıyorum. Yani hem normal video çekiyorum hem şey yapıyorum. Animasyon yapıyorum. Hepsiyle aynı anda uğraşmak zor oluyor. Sizden tek ricam paylaşım yapmanız, beğenmeniz, yorum atmanız, o kadar. Teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.